Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün yine çok farklı bir içerikle karşınızdayım.
Allah Allah Allah.
Diyeceksiniz ki abi yine halı sahadasın. Yine top var ama içerik farklı diyorsun. Sizler için ne getirdim? Kameraman getirdim. Kameramana özel bir alkış. Alkış kameramana. Bizi daha güzel çeksin diye gollerin hiçbirini çekmesin diye.
Adına kameraman.
Hatırladın mı?
Kameraman adı ne?
Abdurrahman. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi mükemmel bir ekiple karşı karşınızdayım. Abim yeni videoya transfer oldu. Afrika'dan getirmedik Ahmet Nur Çebi gibi. Yerli ve birliği görüyorsunuz.
Ama Beşiktaşlı şanslı.
Ama bugün dediğim gibi geçen hafta altın kafa oynadık. Altın kafa kaleciye topu havadan gelen topu kaleciye vurduktan sonra gol oluyor. Ama tek dokunuşta kaleciye güzel bir organizasyon yaptıktan sonra öyle gol attıktan sonra gol oluyor.
Hayır.
Evet arkadaşlar sektirmeye başlayın. Bunu sektirip
Abi biz en son dönüyor. Kaç
daha topu elime alamıyorum, sektirmeye çalışıyorum.
5 her zaman.
Geçen haftaki gibi 5 sektirdim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12, 13.
Yeter.
Evet sıra babamla benim aramda bu kadar. Doğru. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Galiba en az. Evet şimdi profesyoneli çekiyoruz. Müthiş. Müthiş görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok.
Tamam abi.
Çıldıracağım ha! Çıldıracağım!
Ya.
Bu arayışma.
<laughs> Gözle yedim.
<laughs> Arkadaşlar kaleye geçiyorum.
Ne göz varmış ya.
Dediğim gibi tek dokunuş oynuyoruz. Bakın kurallar katı. Çok taca giderse geçer. Oraya giderse geçer. Buraya giderse geçer. Ben kurtarırsam kaleye geçer.
Dönüyor kaleci Mert. Mert ayağının altından kaçırdı.
Aferin.
Dokunuş başladı arkadaşlar.
Biraz yaklaşak.
Muita preocupação.
Geç. <laughs> Harika. Akılsız oynamanın cezası. Geçti kaleye.
Döndü.
Geçti kaleye.
Ya.
Umut kaç oldu?
Ah.
Geçirdik Beşiktaşlı'ya.
Haydi. Çıkaracağız.
Şimdi verdi pasını. Şimdi tekrar Icardi'ye verdi. Icardi döndü döndü Ziyech'e. Hasan Kireçan'a Sergio.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Kaleci kurtardı. Icardi ortasını açtı. Ters pas.
Gel.
Sabri var. Şimdi bıraktı Sabri'nin koşu yoluna. Sabri.
Sefer çıkartacak. Hadi hadi hadi.
Kaleci uyuyor.
O da yeni canım. Oho. Beşiktaş'a kumpas. Oo.
Ne oluyor lan? He? Anasını.
<laughs> Geçti kaleye. Arkadaşlar umarım oyunu anlamışsınızdır. Tek dokunuş. Kaleciye organizasyon olması lazım. Kurtardı ve
Ha. Seviyorum. En sevdiğim o. Kıyam yok sana.
kaç oldu bu ya?
Ne?
Kaleciden geldi ha.
Yok artık. Ya. 7-8 oldu bak.
Gole bak ya.
7 mi oldum ben?
Oo.
Görüyorsunuz. Akşam Icardi'nin
Yapacağı maksimum hareketler.
Geç.
Lan niye koşuyorsun?
Lan mı? Memleket baba.
Lan mı?
Kaleye geçmemle çıkmam bir oluyor. Maalesef yeteneksizlerin arasındayım. Arkadaşlar içerikleri beğeniyorsanız lütfen beğeni atıp yorum atmayı, beğenmeyi unutmayın.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Ya bu adam çok büyük ya.
Baba adama diyorum ki beğeni at, işim var.
Ulan telefon açarız, işim var.
Nasıl iş?
Yorum at, işim var.
Deriz, işim var. Ulan işim varsa vergi levhan nerede? Aibine.
Ne dedi anlamadım.
9 oldu herhalde bu.
Nasıl vursak gol oluyor.
Kaleci sen gel.
Geç kaleye baba.
Koy sen birini.
Kaleci hareketli oluyor ha.
Bu.
Beğenmez millet. Tek dokunuş değil miydi bu?
Ronaldo. Bırak.
Havada istediği kadar dokunur.
Bırak.
Direkt.
Direkten dönüyor. Direkten dönüyor. Aha. Dediğim gibi arkadaşlar organizasyon yapıyoruz. Boş yapmıyoruz ha. Açmayın unutun. <laughs> Organizasyon.
Baba kaç oldu?
3.
3 mü?
Tabii.
Evet. Kaleci beklemez, vur. Ne yapıyor?
Bunu sadece yapın.
Ne yapıyor?
Bilmiyorum.
He?
Kameraman da oynasın.
Kameraman geç. Böyle bir gol yok bu arada. Benim.
3 oldu.
Kimse laf etmesin. Ben oraya gidiyor sandım. İnanmayacaksınız anlatınca ama şöyle gelirken şöyle şöyle girdi.
Fazla.
Birim dedikten sonra 5 oldu.
4 4.
5.
Helal etmeyen.
Ya attı.
Geç.
Baba ne yap?
Sen çıkacaksın.
Baba ne yap?
Senin çıkış vaktin.
Bir de sahibiyle oyundan çıkarmak kadar zevkli bir şey var mı?
Ama bakalım kaç oldu ya? Şimdi yine 5 derse kafayı yer. Atıyoruz atıyoruz. Gördüğünüz gibi kale.
Bazen bana gülür gülersin derde.
Görmüyorum görmedim.
9 oldum baba.
Çıkışmak var mı?
Yok.
Dokun dokun dokundum.
İstiyorsan çıkış daha basit girmesi.
Ben dokundum.
Baba ne yapıyor abi?
Benden çıktı. Kaleci kurtarıyor.
Evet. Tamam kaleci kurtarıyor da girmen lazım.
Kaleci kurtarıyor ama.
Geç. Canım acıdı diyorum oğlum.
8'im.
Gördünüz organizasyonu gördünüz.
Geç baba.
Yetenek.
Bilseydim atmazdım ya.
Ne oldu?
Beni geçirdi.
Niye?
9'um ben.
Geç.
Çıkarak lan bunu.
Yunus nerede?
Wow, gole bak.
Ne yapıyorsun? Allah için ne yapıyorsun? Kaleci kurtardı.
Senin çıkma vaktin geldi.
Aynen.
Dört tane çakal bir araya gelmiş. Bir tane aslan nasıl düşürdük diye konuşuyorlar.
Reis. Oo!
Atamayanı atarlar kardeş.
Final ve penaltı.
He, niye artistlik yapıyorsun? He, canımı sıkma benim ben. He? Hayır hayır.
Beşiktaş diyeceğin ne var ya? Eve sokmam seni.
5 penaltı atışı.
Penaltılara mı kaldık? Baba yapma.
Hakem ol.
Baba yapamam.
Yaparsın oğlum.
Baba yapamam.
Baba yapamam.
Baba yapamam.
Yaparsın benim aslanım.
Yapamam baba, yapamam. Ben sevmiyorum baba.
Oğlum yaparsın. Yaparsın. Ailen için.
Tamam. Yaparsın. Nasıl yapayım baba? Nasıl yapayım baba? Nasıl yapayım?
Yavaş çek lan.
Tamam.
5 penaltı atışı var.
Bir tane.
Ha? Birer tane mi? Üçer tane olsun.
Bir. Ha ha ha.
Kimse laf etmesin. Ben oraya gidiyor sandım. İnanmayacaksınız anlatınca ama şöyle gelirken şöyle şöyle girdi.
Fazla.
Gol mü? Abi bak bundan sonra kalecilere laf etmeyin. Böyle böyle gitti top. Top böyle böyle gitti.
Allah Allah. Haydi oğlum.
Buradan mı çekti?
Oku. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İhdinas sıratal lezine en'amte aleyhim. Kul huvallahu ehad. Allahu salatu ve la ilahe illahu.
Kaleyi tuttum. <laughs> Arkadaşlar yeni transferimiz bu maçı tek dokunuşu kazandı. Maalesef bu hafta da olmadı. En azından bu hafta denk bir rakiple yarıştım. Kaybettim. Yapacak bir şey yok. Yaş yoksak da kime kalmış?
Bunlar yine bir plan düşünüyor. Ben zaten bu hayatı şans eseri yaşıyorum. Ölürsek de kime kalmış?
Haftaya
4 saat yaşamak için 8 saat çalışıyorsun. Bir gün eğlenmek için 6 gün çalışıyorsun. 15 dakikada yemek için 8 saat çalışıyorsun. 5 saat uyumak için 8 saat çalışıyorsun. 2 hafta tatil yapabilmek için tüm yıl çalışıyorsun. Yaşlanınca emekli olabilmek için tüm hayatını harcıyorsun. Ve sonunda fark ettiğin şey, öldükten sonra 6 ay içinde unutulacaksın. Doğru düzgün ve özgür bir hayat yaşamaya odaklan. Eğer ne yapman gerektiğini bilmiyorsan beni takip edebilirsin.
Gerçekten alarm uyanıp işe mi gidiyorsun? Patronun işe 10 dakika geç kaldın diye odasında seninle konuşmak mı istiyor? Günaydın patron.